Gel ekrana. Gel şuraya.
Geldi.
Evet. Orta
Oğlum nereye gidiyorsun?
İnşallah ses bir saniye geliyorum biraz da ya. Ekrana yanaş. Ersin Aykaç YouTube. Şarjımız da iki olmuş abi. Kapanmadan yapalım. Ka kafan şey olsun ya. Şöyle. Heh. Şöyle yatırayım da.
Saat kaç bu arada?
Heh. Ersin Aykaç YouTube canlı yayınına hoş geldiniz.
Ha, canlı yayınsa bir şey olmaz.
Ablanızdan rızasınızı aldık zaten. Yayınlayacağız yayınımızı.
Evet.
Kaç emekliyim. Silahlı güvenlik kimliğim var. Köpek gezdiriyorum. C B'si var. E, Amerikan Dil Kursu'ndan. Yani ortaokulda İngilizce öğretebilecek seviyede bilgim var.
Hı hı.
Bu işleri yapıyorum. Komedyenlik de biraz var. Yani insanları güldürebilecek şeyler yapabiliyorum.
Gülüşünüz yeter zaten.
Evet. Teşekkürler. Kendini bir iki kelimeyle tanıtır mısın? Bizi, seni bizim ekrana ne çekti? Yani niye ekranımıza geldin? Kendini tanıtır mısın bir iki kelimeyle?
Nasıl tanıtayım ki ya?
Ben Eymen.
Namazdan çıkıyorduk, abiyi gördük.
Ben, ben, ben Eymen.
Aynen.
Şey
Beşe gidiyorum gibi. Yani öyle yani. Kendini tanıt.
Ben hemen dokuzuncu sınıfa geçtim. Camiden çıktım, abiyi gördüm.
Ekrana niye gelmek istediniz?
Ben de ekrana katılmak istedim yani.
şey gördük, buradaki yazıyı gördük, dikkatimizi çekti.
Aynen. Yazıyı gördüm.
Tamam.
Eğlenceli.
Şimdi Eymen Bey, YouTube canlı yayını açar mısın? Oradan mesaj olarak yazacaksın cevabını. Ondan sonra sesli olarak ekrana okuyacaksın. Önce abone olacaksın. Sonra bildirimleri açacaksın.
Aha.
Videolar kısmında bir saat yüz dakikalık bir video var. Onu bir dakika izleyip beğeni, paylaşım, yorum yapacaksın. Sizden de ricamız tam destek rica ediyoruz. Heh.
Destekte sıkıntı yok abi.
Yani izle, izleyin boş zamanlarda. Short videolarımız da var.
Hangisi?
Kanala geldin mi?
Geldi.
Yani abone oldun mu?
Geldi.
Oldun. Bildirimleri de aç abi. Tamam. Kanala gel abi şuraya. Videolara gel.
Saat kaç ya?
Bunu bir dakika. Ortaköy iskelesini duydunuz mu hiç İstanbul? Orada bizi biz böyle canlı yayın çekerken bizi haraca bağlamak isteyen insanlar tehdit, gasp, darp ettiler canlı yayında.
Sizi.
Tabii. Biz de bunu haber yapmanın peşindeyiz. Yani televizyona çıkacağız yakında da yılbaşı olmadan televizyona çıkacağız.
İnşallah.
Yani sonuçta bu videoyu televizyona çıkmadan şey yapmaya çalışıyoruz, yaymaya çalışıyoruz.
Ya bunu tutun abi.
Bak şimdi. Duydun mu?
Ne diyor?
Üçüncü uyarıyı yapmayacağım diyor. Ya bizi haraca bağlamak isteyen bir tane zibidi var.
İnsanlar hep bunu bunu çarpmak isteyen insanlar da çok var yani. Evet. Fazla izlemedim. Ne gerek yok abi. Fazla. Toplam on dakikalık video. E, ikişer dakikalık, üçer dakikalık. Onu ben birleştirdim. dört videoyu on dakika ama on sefer oynattırıyorum. Film gibi olsun.
Peki o hani atarlanmalarının sebebi neydi?
Haraca bağlamak istiyorlar, anladın mı?
Hmm,
İşte ben buradayım. Sen burada bizi haraca bağlamak istiyorsun.
anladım.
Herkes ister değil mi birilerinin haraca bağlamak? Onu beğen, paylaş, yorum yap kardeşim bütün hesaplarında. Tamam. Beğen, paylaş, yorum yap.
Paylaşayım mı de?
Tabii tabii. Her kimler varsa hesabında ekle, onlarla paylaş. Çünkü
Hesabımda ekli şu anlık kimse yok.
Facebook, Instagram, tek ne kullanıyorsun?
Ha, eve gidince şeyde paylaşırsın.
Hepsiyle paylaş ki birileri hep izlesin.
Ha, Instagram'dan
Yarın bir gün biz de fena, çok zengin olduğumuzda takip edenler var.
Grubumda paylaştım abi. Instagram toplu grubumda.
Evet.
Paylaştım orada.
Sizi de hiç belli olmaz. Bak ben meşhur olursam sizi de izlerler yani.
Gönderdim.
Yani şey böyle işliyor yani sistem.
İnşallah.
Mesela senin kaç abonen var YouTube'da?
Benim bin beş yüz.
TikTok'ta mı? bin beş yüz abonen var.
Ben gidiyorum ya.
Bak mesela ben de bir video çekiyor bir birisi. on yedi buçuk milyon takipçisi olan beni de çekiyor arkada. Onunla arkadaş olursak güzel.
kırk altı geçiyor. Cihat ben gidiyorum.
Evet. Tamam.